Sıra sizde 1. Aşağıdaki işlemleri yapınız. A şıkkı 7 kök 2 ile 11 kök 2'yi topladığımızda 18 kök 2 olur. B şıkkı 7 kök 3'ten 8 kök 3 çıkarsa eksi 1 kök 3 olur. 1'i yazmayız. Eksi kök 3 şeklinde ifade ederiz. C şıkkı 2 kök 13 artı 6 kök 13 eksi 9 kök 13. Şimdi şu ikisi 8 kök 13 yapar. Eksi 9 daha. Evet, bu eksi kök 13 olur. Ç şıkkı 6 kök 8 eksi 15 kök 8 artı 3 kök 8. Evet, 6 3 daha 9 yapar. Bu eksi 6 kök 8 olarak gösterebiliriz. D şıkkı. Şimdi burada kök içlerin aynı olması lazım. 12'yi 2 kök 3 diye, 27'yi de 3 kök 3 diye yazmamız lazım. 2 kere 21 42 kök 3 eksi 5 kere 3 15 kök 3. Şimdi çıkarma yapabiliriz. 42'den 15 çıkarsa 27 kalır. Yani bunun sonucu 27 kök 3'e eşittir. E'yi yapalım. E'de de aynı şekilde kök içlerini eşitlememiz gerekli. 63'ü 3 kök 7 diye, 28'i de 2 kök 7 diye yazarız. Burası 15 kök 7. Burası da 4 kök 7 olur. Çıkardığımızda da 11 kök 7 olarak sonucu bulmuş oluruz. Sıra sizde 2. Yandaki şekil her birinin alanı 52 santimetre kare olan eş karelerden oluşmuştur. Buna göre şeklin çevresini santimetre cinsinden bulunuz. Bir tanesinin kenar uzunluğunu bulalım. Karekök 52 olur. Bu da 2 kök 13'tür. Şimdi şeklin çevresine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane var. O halde 16 ile 2 kök 13'ü çarptığımızda sonuç 32 kök 13 olarak bulunur. Sıra sizde 3. Aşağıdaki kareköklü ifadelerle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan birer çarpan bulunuz. Evet, A şıkkı 5 karekök 8. Şimdi kök 8'i biz düzenlersek 2 kök 2 olur. Bu ifade 10 kök 2'dir. Dolayısıyla bunu doğal sayı yapan bir çarpan kök 2 olabilir. B şıkkı 2 kök 20. Kök 20'yi 2 kök 5 şeklinde yazarız. 4 kök 5 olur. Bunu doğal sayı yapan çarpansa kök 5'tir.
C şıkkı karekök 68. Bunu biz 2 kök 17 şeklinde yazabiliriz. Kök 17 ile çarptığımızda da sonuç doğal sayı olur. Düşünme zamanı. Aşağıdaki prizmaları zemin üzerinde yüzeyleri çakışacak şekilde üst üste koyarak istenen yüksekliklerde kuleler yapılacaktır. Her prizmadan yeteri kadar bulunduğuna göre her kulede kullanılması gereken prizma sayısının en az kaç olabileceğini belirleyiniz. A şıkkı prizmanın ayrıt uzunlukları kök 243. Bu 81 çarpı 3'ten 9 kök 3 olur. Kök 147 de 49 çarpı 3'ten 7 kök 3 olur. Kök 48 ise 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 olur. Kök 2700 ise 900 çarpı 3'ten 30 kök 3 olur. Evet, istenilen yükseklik 30 kök 3. Prizmanın birini 9 kök 3 olacak şekilde yapalım. 3 tane de 7 kök 3 olacak şekilde yapalım. Bakın burası 21 kök 3 olur. Bu da 9 kök 3. Toplamları 30 kök 3 olur. Yani 4 tane prizma kullandık. Bir tane şu şekilde, 3 tane de şu şekilde. Toplam 4 tane ile istenilen yüksekliği oluşturmuş olduk. Toplam 4 tane prizma ile istenilen yüksekliği oluşturmuş olduk. B şıkkı. Şimdi prizmanın ayrıt uzunlukları kök 162. Bu 81 çarpı 2'den 9 kök 2'dir. 98 49 çarpı 2'den 7 kök 2'dir. 50 de 25 çarpı 2'den 5 kök 2'dir. Evet, 3200 ise 1600 çarpı 2'den 40 kök 2'dir. Şimdi 9 kök 2'den bir tane kullanalım. Sonra 7 kök 2'den 2 tane kullanalım. 3 tane de 5 kök 2'den kullanalım. Evet, bakın 9 kök 2 artı 14 kök 2 artı 15 kök 2. Bunları topladığımızda 40 kök 2 olmuş oluyor. Bakın bundan bir tane, bundan 2 tane, bundan 3 tane. Toplam 6 tane kullanarak istenilen yüksekliği oluşturmuş olduk. C şıkkı. Şimdi prizmanın ayrıt uzunlukları kök 384. Şimdi bu arkadaşlar 8 kök 6 diye yazılabilir. 294 ise 7 kök 6, 54 ise 3 kök 6 şeklinde yazılır. Kulenin yüksekliği kök 3750. Bu da 25 kök 6 şeklinde yazılabilir. Şimdi 8 kök 6'dan bir tane kullanacağız. 7 kök 6'dan 2 tane kullanacağız. Ve 3 kök 6'dan bir tane kullanacağız. Topladığımızda bakın 8 kök 6, 14 kök 6 ve 3 kök 6 toplam 25 kök 6 yapar.
Evet, bundan bir tane, bundan 2 tane, bundan da bir tane, toplam 4 tane prizma kullanmış olduk. C şıkkı prizmanın ayrıt uzunlukları kök 245. Evet. Arkadaşlar 245'i 5'e böldüğümüzde 49 çarpı 5'ten 7 kök 5 olur bu. Kök 180 6 kök 5, kök 125 ise 5 kök 5'tir. Kulenin yüksekliği 5120'nin karekökü. Bu da 32 kök 5 yapıyor. Şimdi 7 kök 5 olandan 2 tane kullanalım. 6 kök 5 olandan da 3 tane kullanalım. Bakın burası 14 kök 5 yaptı. Burası da 18 kök 5 yaptı. Topladığımızda 32 kök 5 istenilen yüksekliğe ulaşmış olduk. Şundan 2 tane, bundan 3 tane, toplam 5 tane kullanmış olduk. Alıştırmalar 1. Aşağıdaki işlemleri yapınız. A şıkkı. Şimdi kök 27 var, kök 12 var. Bunları arkadaşlar kök 3'lü olacak şekilde yapalım. A kök B şeklinde. Kök 27 3 kök 3'tür. Kök 12 ise 2 kök 3'tür. Evet. 3 kök 3, 5 kök 3 daha 8 kök 3. 2 kök 3'ü çıkarırsak 6 kök 3 olarak sonucu bulmuş oluruz. B şıkkını yapalım şimdi. 125 ve 45'i kök 5'li olarak yazalım. 125 5 kök 5'tir. 45 de 3 kök 5'tir. Evet, 7 kere 5 35 kök 5 eksi 11 kök 5 artı 3 kök 5. Bu işlemi yaptığımızda 24 kök 5 buluruz. C şıkkı. Şimdi verilenlerin hepsini kök ikili şeklinde yapalım. 8 2 kök 2'dir. 5 çarpı 2 kök 2. 800 ise arkadaşlar 400 çarpı 2'den 20 kök 2'dir. Evet, 200 de 100 çarpı 2'den 10 kök 2'dir. Şimdi burası 10 kök 2, burası 40 kök 2, burası da 90 kök 2 oldu. Evet, 10, 40 daha 50, eksi 40, eksi 90, eksi 40 kök 2 olur. Eksi 40 kök 2 olarak bulduk. Ç'yi yapalım. Evet, hepsini yine kök 2'li yapacağız. 72 6 kök 2'dir. 32 4 kök 2'dir. 8 ise 2 kök 2'dir. Burası 42 kök 2. Burası 40 kök 2. Burası da 6 kök 2. Şimdi bu işlemi yaptığımızda 8 kök 2 olarak buluruz. D'yi yapalım. Bunları kök 3'lü yazmamız lazım. 12 2 kök 3'tür.
27 de 3 kök 3'tür. Şimdi burası 42 kök 3 oldu. Burası da 15 kök 3. 42 kök 3'ten 15 kök 3 çıkınca 27 kök 3 kalır. Evet. E şıkkını yapalım son olarak. Bunların hepsini arkadaşlar kök 11 ile yapmamız lazım. 99 3 kök 11, 44 2 kök 11 olur. 176 ise 4 kök 11 olur. Evet, burası 15 kök 11, 4 kök 11, 12 kök 11. Sonuç 23 kök 11 olarak bulunur. 2. Aşağıdaki kareköklü ifadelerle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapacak birer çarpan bulunuz. A şıkkı kök 18. Şimdi bu arkadaşlar 3 kök 2 diye yazıldığında kök 2 ile çarptığımızda sonuç doğal sayı olur. B şıkkı karekök 28, bu 2 kök 7'dir. Kök 7 ile çarptığımızda sonuç doğal sayı olur. C şıkkı karekök 60, bu 2 kök 15'tir. Kök 15 ile çarpıldığında sonuç doğal sayı olur. Ç şıkkı kök 75, bu 5 kök 3'tür. Kök 3 ile çarpıldığında sonuç doğal sayı olur. 3. İşleminin sonucunu bulunuz denmiş. Şimdi en içteki kökten dışa doğru yaparak gideceğiz. Evet. Şimdi 9 dışarı 3 diye çıkar. Bakın burası artık 7 eksi 3 4 olmuş oldu. Evet, devam edelim. Şimdi 4 dışarı 2 diye çıkar. Evet, devam edelim. Bakın burası 16 oldu artık. 18'den 2 çıkınca. 16 dışarı 4 diye çıkar. Evet, 29 eksi 4 25'e eşittir. 25 de 5 olarak çıkar. Karekök 48 artı karekök 192 toplamının karekök 12 sayısının kaç katı olduğunu bulunuz denmiş. Şöyle yapacağız. Karekök 48 ile karekök 192'yi toplayıp karekök 12'ye böleceğiz. Evet, karekök 48 4 kök 3'tür. Karekök 192 ise 8 kök 3'tür. Karekök 12 ise 2 kök 3'tür. Evet, yukarısı 12 kök 3 olur. Aşağısı 2 kök 3. Şimdi kök 3'ler sadeleşir. 12'yi 2'ye böldüğümüzde işlemin sonucunu 6 olarak buluruz. 5. A şehrinden ortalama sürati saatte karekök 16.000 km ve B şehrinden ortalama sürati saatte karekök 9.000 km olan iki araç aynı anda aynı Aynı yöne doğru harekete geçiyor. İki araç 5 saat sonra aynı anda C şehrine varıyor. Buna göre A ile B şehirler arasındaki mesafenin kaç kilometre olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi A'dakinin hızı karekök 16.000. Bunu biz 1600 çarpı 10 diye yazdığımızda 1640 olarak dışarı çıkar. Bunun hızı 40 karekök 10'a eşittir. Diğeri de 9000'miş. Bunu da 900 çarpı 10 diye yazdığımızda 930 olarak çıkar. 30 kök 10 olur bunun da hızı. Şimdi 5 saatte A'daki C'ye geliyor bakın. O zaman 40 kök 10'u 5 ile çarparsak A ile C arası 200 kök 10 olur. B'deki de gene 5 saatte B'den C'ye geliyor. O halde bunun hızı da 30 kök 10'du. 30 kök 10 ile 5'i çarparsak 150 kök 10 yapar. A ile B'nin arasındaki mesafe ise 200 kök 10'dan 150 kök 10'u çıkardığımızda 50 kök 10 olarak buluruz. 6. Eşitliğinde A doğal sayısının değerini bulunuz denmiş. Şimdi şurayı arkadaşlar düzenleyebiliriz. Bakın bu 2'nin küpü kök 8 demek. Kök 8 ise 2 kök 2'dir. Burası 6 kök 2 ise o zaman buradaki 2 üzeri A'da 4 kök 2 olmalıdır. Çünkü 4 kök 2 ile 2 kök 2'nin toplamı 6 kök 2 olur. Şimdi 4 kökün içerisine 16 olarak girer. O halde 2 üzeri A bu 16 ile 2'yi çarptığımızda 32 olur. 32 de 2'nin 5. kuvveti olduğu için A sayısı 5'e eşit demektir. 7. Evet, kök 50 artı kök 18 ifadesi ile kök 50 eksi kök 18 ifadesi arasındaki en büyük tam sayı ile en küçük tam sayının farkını bulunuz denmiş. Şimdi kök 50 artı kök 18 bunu bulalım. Kök 50 5 kök 2'dir. Kök 18 ise 3 kök 2. Topladığımızda 8 kök 2 yapar. Evet, kök 50 eksi kök 18 ise 5 kök 2 eksi 3 kök 2'den 2 kök 2 yapar. Şimdi bu iki ifadenin arasındaki en büyük tam sayı ile en küçük tam sayı. 2 kök 2 kök 8 olur. 8 kök 2 ise 64 çarpı 2'den 128 olur. Evet, kök 8 ile kök 128 arasındaki tam sayılara bakalım. Evet, bakın en küçük tam sayı 3 olabilir arkadaşlar. Çünkü 3'ün karesi 9. En büyük de 11 olabilir. Çünkü 11'in karesi 121. Evet, bunların farkı ise 11 eksi 3'ten 8 olarak bulunur.
8. Alanları 128 ve 200 metrekare olan kare şeklindeki iki bahçenin çevreleri toplamını bulunuz. Evet, şöyle yapalım. Alanı 128 olanın bir kenarı karekök 128 olur. Bu da 64 çarpı 2'den 8 kök 2'dir. Çevresi ise 4 ile çarptığımızda 32 kök 2 olur. Diğer karenin alanı 200'müş. Bunun bir kenarı karekök 200 olur. Yani 10 kök 2'dir. Bunun çevresi ise 4 ile çarptığımızda 40 kök 2 olur. Evet. Bu iki bahçenin çevreleri toplamını yapalım şimdi. 32 kök 2 ile 40 kök 2'yi topladığımızda 72 kök 2 buluruz. 9. Evet, toplamının toplamda ne kadar fazla olduğunu bulunuz denmiş. Önce sol tarafı yapalım. Burada bir tane, burada iki tane, üç tane, dört tane. Bakın katsayıları toplayacağım. Toplama işlemini yaptığımızda 10 tane kök 12 buluruz. Şimdi kök 12, 2 kök 3 şeklinde yazılabilir. 10 ile de çarptığımızda 20 kök 3 olur. Sol taraf. Şimdi sağ tarafa bakalım. Toplama yapılırken katsayıları topluyoruz. Burada bir tane, sonra iki tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane kök 3. Bu işlemi yaptığımızda da 15 kök 3 buluruz. Şimdi 20 kök 3, 15 kök 3'ten kaç fazladır? Bunu bulmak için çıkardığımızda işlemin sonucunu 5 kök 3 olarak buluruz. 10. Yukarıda kısa kenar uzunluğu kök 8, uzun kenar uzunlukları sırasıyla kök 50, kök 72 ve kök 98 olan paralel kenarlar verilmiştir. Bu paralel kenarlar sırasıyla 2, 3 ve 5 eş parçaya ayrılmış. Birer parçaları şekil 1'deki gibi kısa kenarları çakışık olacak şekilde birleştirilmiştir. Buna göre şekil 1'de verilen paralel kenarın çevresinin uzunluğu kaç santimetre? Buna göre şekil 1'de verilen paralel kenarın çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden bulunuz. Evet. Şimdi kök 50 var bakın. Kök 50'yi biz şöyle yazabiliriz. 5 kök 2 diye. Şimdi bu 2'ye bölündüğü için parçalardan birisi 5 kök 2 bölü 2'dir. Mavide de kök 72 var. Kök 72'yi 6 kök 2 diye yazarız. Bu 3'e bölünmüş. O zaman burası 2 kök 2 olur. Evet, maviler 3 parçaya bölündüğü için burası 2 kök 2 olur. Diğeri de kök 98. Bu 7 kök 2'dir. Bu 5'e bölünmüş. Yani 7 kök 2 bölü 5 oldu. Evet. Şimdi şekil 1'in uzun kenarını hesaplayalım. 5 kök 2 bölü 2, 2 kök 2, bir de 7 kök 2 bölü 5. Şuraya 1 yazalım. Paydaları 10'da eşitleyelim.
Evet. Şimdi 25 kök 2 bölü 10 artı 20 kök 2 bölü 10 artı 14 kök 2 bölü 10 bulduk. Bunları toplayalım. 59 kök 2 bölü 10 çıktı. Bu sadece uzun kenar. Evet. Kısa kenar ise kök 8'di. Kök 8 2 kök 2'ye eşittir. Şimdi bu paralel kenarın çevresi bulunurken kısa kenarla uzun kenar toplanır. 2 ile çarpılır. İşlemimiz bu olacak. Evet, bunun paydasında 1 var. 10 ile genişletelim. Şöyle oldu bakın. 2 çarpı 59 kök 2 artı 20 kök 2 bölü 10. Evet. 59'da 20'yi topladığımızda 79 kök 2 bölü 10 oldu. Bir de 2 var. 2 ile de kök 10 sadeleşir. 79 kök 2 bölü 5 olarak şekil 1'in çevresini buluruz.